Bir gün daha bitti. Yine herkes kendi yüküyle baş başa kaldı. Ama bu gece sıradan bir gece değil. Çünkü bu gece seni yalnızca uyku değil, Rabbine dönüş bekliyor. Gecenin bir sırrı var. Gündüz seni Allah'tan uzaklaştıran her şey gece sessizce çekilir. Ve sen ilk kez içindeki hakikati duymaya başlarsın. Çünkü gündüz dünya konuşur, gece ise Allah kalbine fısıldar. Bu videoyu dinlerken hiçbir yere gitme. Telefonu bırak, ışığı kıs, gözlerini kapat ve sadece dinle. Çünkü bu gece Allah'ı hissederek uyumayı seçeceksin. Ve bu bir uyku değil, bir dönüşüm olacak. Çoğu insan uyumadan önce ne giyeceğini düşünür. Sen bu gece uyumadan önce kalbine ne giyeceğini düşüneceksin. Korku mu, pişmanlık mı, yoksa sevgi ve teslimiyet mi? Bu bir meditasyon değil, bir rahatlama videosu değil, bu Allah'a sessizce yaklaşmanın, kalbini ona açmanın gecesi. Ve belki de uzun zamandır hissetmediğin o iç huzuru bu gece ilk kez iliklerine kadar hissedeceksin. Çünkü bazen bir söz yetmez. Bazen sadece sessiz olman ve Allah'ı hissetmen gerekir. Bir sır vereyim mi? Allah bazen sana konuşmaz, sadece yaklaşır. Ama onun gelişini duymak için sessiz olman gerekir. Çünkü o, kalabalığın içinden değil, kalbinin en kuytu köşesinden geçer. Gündüz seslerle doludur. İnsanların sözleri, haberler, bildirimler, endişeler. Hepsi Allah'ın sesini bastıran bir perde gibi üzerine kapanır. Ama gece, gece o perdeler kalkar. O yüzden Kur'an gecenin önemini hep hatırlatır. Çünkü gece Allah'ın kalbe dokunduğu vakittir. Gece dünya yavaşlarken senin kalbin hızlanır. Sana dokunulmamış duygular fısıldamaya başlar. Bugün neyi yanlış yaptın? Kimi kırdın? Kim seni kırdı? Ve o soruların ortasında Allah bir şefkat gibi yaklaşır. Bu anlarda ne dua etmene gerek vardır, ne konuşmana. Sadece durman, derin bir nefes alman ve içten içe şöyle demen yeterlidir. Allah'ım, ben buradayım ve seni hissediyorum. Sessizlik, boşluk değil, en yoğun varoluştur. Çünkü Allah bazen bir ayette değil, bir anın içinde görünür. Ve o an seslerin bittiği, kalbinin açıldığı yerdir. Bu yüzden bu gece telefona bakma, kimseye mesaj atma. Kendi içinde bir odaya gir ve o odada sadece sen ve Rabbin olsun. Ne kadar kalırsan kal, sonunda Allah'a biraz daha yaklaşmış olacaksın. Çünkü O seni sessizlikte bekliyor. Ve bu gece o bekleyişe cevap verme gecen olabilir.
Konuşmayı bırakabildiğin an duymaya başlarsın. Ama duyman gereken şey dışarıda değil, içeride. Ve işte tam orada, kalbinin en derin yerinde seni hep bekleyen bir ses var. Sana hiç kızmayan, hiç incinmeyen ve seni senden daha çok tanıyan bir ses. O ses Allah'ın sesi. Gün boyunca zihin hiç susmaz. Yüzlerce düşünce içinden geçip gider. Bunu neden söyledim? Keşke böyle yapmasaydım. Yarın ne olacak? Ya olmazsa? Ama kalp sadece sustuğunda açılır. Çünkü kalp zihnin diliyle değil, Allah'ın lisanıyla konuşur. Zihin çözüm arar, kalp teslimiyet sunar. Zihin tartışır, kalp sadece amin der. Sen de bunu yaşamışsındır. Bazen bir an gelir, kimsenin sesi yoktur. Ve o anda kalbin dolar. Boğazın düğümlenir, içinden bir şey yükselir ama adına cümle diyemezsin. İşte o an dua etmiyorsundur. Senin yerine kalbin Allah'la konuşuyordur. Çünkü gerçek yakınlık kelimelere değil hisse dayanır. Ve Allah'ı hissetmek için bazen sadece sessizce oturmak yeter. Ne dert anlatmaya gerek vardır, ne de istek sunmaya. Sadece şöyle demek yeterlidir. Allah'ım, beni duyduğunu biliyorum. Ve sen sustuğunda o cevap verir. Çünkü Allah kalbiyle konuşan kullarını sever. Ve gece işte bu dili öğrenmek içindir. Gün boyunca yapamadığını bu gece yapabilirsin. Zihnini sustur, kalbini dinle. Orada seni özleyen bir ses seni çağırıyor olabilir. Ve bu çağrıyı duyduğunda artık asla aynı kalamazsın. Çünkü kalbin Allah'la konuştuktan sonra hiçbir sabah aynı şekilde doğmaz. Bazı hisler kelime istemez. Çünkü kelime hissettiklerini eksiltir. Allah'ı hissetmek de işte böyle bir şeydir. Konuşmadan, açıklamadan, sadece bilerek, sadece kalbinle var olarak. Sen de fark ettin mi? En çok dua ettiğin anlar belki de dua etmediğin anlardı. Bir şey olur, bir haber alırsın ya da içini sebepsizce bir hüzün sarar ve o anda ağzından tek kelime çıkmaz ama kalbin Allah'a doğru çekilir. İşte bu hissederek yapılan ibadetlerin en derinidir. Gece bu yüzden kıymetlidir. Çünkü gündüz seni sürekli bir şeylere ikna etmeye çalışan bir dünya var. Ama gece geldiğinde o sesler susar ve sadece hakikat kalır. O hakikat ise dışarıda değil, içindedir. Ve içindeki en büyük gerçek şudur. Senin ruhun Allah'la bağ kurmak için yaratıldı. Bu bağ ne mantıkla ne de bilgiyle açıklanabilir. Çünkü Allah bilinerek değil, hissedilerek sevilir. İşte bu yüzden ibadet sadece hareket değil, bir hissediştir.
Namazın içindeki bir secde bazen seni öyle bir yere taşır ki, oradan kalktığında aynı sen değilsindir. Bu gece kelimelerin ötesine geçmeyi dene. Belki hiç dua etmeyeceksin, belki hiç ayet okumayacaksın. Ama yastığına başını koyarken şöyle diyeceksin içinden: Allah'ım, içimde olduğunu biliyorum ve ben bu gece seninle uyumak istiyorum. İşte o anda zihnin sessizleşir, kalbin yavaşlar, nefesin huzur bulur. Çünkü o gecede sen artık yalnız değilsindir. Rabbini hisseden bir kalbin varsa karanlık bile aydınlıktır sana. Ve sabah uyandığında belki hiçbir şey değişmemiş gibi görünür. Ama sen bilirsin ki o gece Allah'a biraz daha yaklaşmış bir kalple uyandın. Unutma, Allah bazen konuşmaz, bazen görünmez. Ama hep oradadır ve onu en çok kelimelerin bittiği yerde hissedersin. Bazı geceler vardır ki ağzından tek kelime çıkmaz ama kalbin secdedir. İşte o anlarda ettiğin dualar belki de en çok kabul görenlerdir. Çünkü Allah sadece söylediklerini değil, hissettiklerini de duyar. İnsan bazen öyle bir hale gelir ki dua edecek gücü bile kalmaz. Dili dönmez, yüreği yorgundur. Ne isteyebileceğini bilemez çünkü içi karma karışıktır. Ama kalbinin derinliklerinde bir çağrı yükselir. Allah'ım, sen biliyorsun. Bu söz bazen hiç söylenmez. Ama o gece o yatakta, o yorgun bedenin içinde kalp titreyerek Allah'a yaklaşır. Ve işte o anda duasız bir dua doğar. Allahu Teala kalbin sesini kulaktan daha yakından duyar. Ona ulaşmak için süslü kelimelere ihtiyacın yok. Bu yüzden bazen bir iç çekiş binlerce kelimeden daha güçlüdür. Çünkü iç çektiğinde kalbin "ben geldim" der. Gece bunun için bir nimettir. İnsanlar susmuştur, şehir uyuyordur, dünya yavaşlamıştır. Ve sen gecenin sessizliğinde Allah'a açılırsın. Hiçbir şey demesen bile o seni duyar. Çünkü Rabbimiz, kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım buyurur. Ama bazen kul adım atacak halde bile değildir. İşte o zaman Allah gelir ve sadece kalbindeki titreyişi bekler. Eğer bu gece hiçbir şey söyleyemiyorsan üzülme. Yüreğini açman yeterlidir. Gözlerin doluyorsa, içinde bir boşluk varsa, sebebini bile anlamıyorsan.
Belki de Allah seni o boşlukla çağırıyordur. Bazen bir gecede hayat değişmez. Ama bir gece Allah'ın seni duyması seni tamamen dönüştürebilir. Ve senin o hiçbir şey yapmadığını sandığın geceler belki de en çok yaklaştığın zamanlardır. Unutma. Allah senin dualarını değil, kalbini duyar. Ve sen konuşmasan da gece ona her şeyi anlatır. Bazı şeyler senin elinde değildir. Çünkü bazı şeyler sadece Allah'a aittir. Ve bunu en iyi gece anlatır insana. Gecenin karanlığında zihnin neden diye bağırırken, kalbin sadece teslim ol der. İnsan gündüz boyunca her şeyi kontrol etmeye çalışır. Olmayanı oldurmaya, kırılanı onarmaya, anlamadığını anlam vermeye. Ama gecenin bilgeliği şunu öğretir. Her şeyi bilmek zorunda değilsin. Her şeyi düzeltmek zorunda da değilsin. Bazen sadece teslim olmak gerekir. Teslimiyet, pes etmek değil, güvenmektir. Ben yapamadım demek değil, Allah yaparsa olur diyebilmektir. İşte gece bunun için bir fırsattır. Yorganın altında düşüncelere boğulmak yerine o yükleri yavaşça kalbinden çıkarıp Allah'a teslim etme vaktidir. Allah'ım, artık ben taşımıyorum. Bunu senin gücüne bırakıyorum diyebilmek. İşte en derin dua budur. Gece zihnin kontrol takıntısından uzaklaştığı andır. Çünkü o saatlerde ne geleceği planlayabiliriz, ne geçmişi değiştirebiliriz. Sadece olduğumuz yerdeyiz. Ve işte o anda gerçek bir teslimiyet mümkün olur. Çünkü her şey durmuşken kalp hala Allah'a yürüyebilir. Yatmadan önce gözlerini kapat ve kendine şunu sor. Bugün düzeltmek için ne kadar uğraştım? Peki neyi Allah'a bıraktım? Belki de yorgunluğunun sebebi çok çalışman değil, çok kontrol etmeye çalışmandır. Bu gece bir fark yaratmak istiyorsan, Allah'a bir teslimiyet cümlesiyle uyuyabilirsin. Ben değilim, sen varsın Allah'ım. Ve bu cümleyle uyuduğunda sabah başka bir ruhla uyanırsın. Çünkü o gece sadece bedenin değil, iraden de dinlenmiştir. Geceyi teslimiyetle karşılarsan, uyku sana sadece dinlenme değil, şifa olur. Çünkü Allah'a bırakılan her şey onun hikmetiyle güzelleşir. Bazı şeyleri değiştirmeye çalışmaktan vazgeçtiğinde asıl değişim başlar. Çünkü her mücadele seni güçlü yapmaz. Bazıları seni sadece yorar. Ve Allah bazen değiştirmeyi değil, kabullenmeyi öğretir. Gece, kabulün en güçlü zeminidir. Çünkü gün içinde susturduğun her kırgınlık gece konuşmak ister.
Kalbinde yarım kalan cümleler, içini titreten hatıralar, cevap bulamamış dualar, hepsi gecenin karanlığında tekrar yüzeye çıkar. Ama bu kez onları itmek yerine sadece seyretmeyi seçersen, işte o anda içsel dönüşüm başlar. Kabul, yenilmek değil. Bu da Allah'ın muradıdır diyebilmektir. Geçmişi suçlamadan, kendini yargılamadan, başkalarını düzeltmeye çalışmadan, olduğu haliyle her şeyi teslim alabilmek. Kalpte kırıklarla oturabilmek ama kalbi yine de Allah'a açabilmek. Rıza ise bir üst makamdır. Sadece olduğuna razıyım değil, böyle olmasında da hayır vardır diyebilmektir. Ve bunu diyebilen bir kul gecenin içinde aydınlığa ulaşır. Kabul ettiğin an içindeki savaş biter. Kendinle barışırsın. Daha fazla neden diye sormaz, Allah'ım biliyorum ki her şey senin ilminde güzel dersin. Ve işte o anda ruhun derin bir nefes alır. Çünkü artık direnmiyorsundur, artık güveniyorsundur. Bu gece belki bir şeyi düzeltmeye değil, bir şeyi sadece kabul etmeye niyet et. Ve o niyetle uyu. Beni incitenleri affedemedim ama artık onları kalbimde taşımıyorum de. Her şeyi anlamıyorum ama Allah'ım senin her şeyi bildiğini biliyorum de. Bu sözlerle uykuya daldığında sabah başka bir sen uyanır, yorgun değil, özgür bir sen. Çünkü kabullenen kalp kırılmaz, rıza gösteren kalp yorulmaz. Ve Allah'a rıza ile yaklaşan kalp, gecede en çok huzur bulan kalptir. Bazı sarılmalar vardır ki görünmez. Ama ruhunu baştan sona sarmalar. Ve Allah'ın gece sana sarılışı işte böylesine sessiz ve derindir. Hiçbir insanın anlayamayacağı kırıklıklarını, kimsenin çözemeyeceği sıkışmışlığını yalnızca onun merhameti sarabilir. Uyku yalnızca bedenin dinlenmesi değildir. O bir teslimiyettir. Sen gözlerini kapatır, bilincini bırakır, hiçbir garantin olmadan o geceye kendini bırakırsın. Ve işte o bırakışın içinde en büyük teslimiyet gizlidir. Allahu Teala geceye özel bir kudret vermiştir. Çünkü gecede dünya yavaşlar, ruh yükselir. İşte tam o anda ruhun sığınacağı en güvenli yer Rabbin rahmetidir. Sen tüm gün boyunca her şeyi taşımış olabilirsin. Omuzlarında yükler, içinde suskun çığlıklar olabilir. Ama gece bunları taşımak için değil, bırakmak için vardır. Ve Allah sana bu imkanı her gece yeniden sunar. Peki nasıl? Çok basit. Yatağa yattığında gözlerini kapat. İçinden sadece şunu söyle. Allah'ım, ben bu gece sana sığınıyorum. Ruhumu da bedenimi de sana emanet ediyorum.
İşte o anda kalbin yumuşar. Boyun eğdiğin hiçbir şey bu kadar huzur vermemiştir belki. Çünkü bu bir yenilgi değil, bir güven ilanıdır. Kendini Allah'a bırakmak demek, yaşadıklarını unutmak değil, onların hükmünü Allah'a devretmektir. Ben çözemem ama sen bilirsin Allah'ım diyebilmenin verdiği hafiflik hiçbir terapiyle kıyaslanamaz. Gece bu yüzden bir lütuftur. O lütfa sırtını dönme. Yastığına sadece başını değil, yüreğini de koy. Ve bil ki kalbini Allah'a bırakan biri gecede yalnız uyumaz. Rahmetle sarılarak uyur. Bazı hisler vardır ki tarif edilemez. Çünkü onların kaynağı dünyadan değil, ilahiden gelir. Ve o his, gecenin tam ortasında seni bulduğunda ne konuşmak istersin ne de düşünmek, sadece durmak ve onu hissetmek istersin. Biliyor musun? Allah bazen öyle bir an gönderir ki kelimeler yetmez, gözyaşı olur. Ve sen hiçbir sebep yokken içten içe titrersin. İşte bu onun sessiz dokunuşudur. Ne bir ayettir ne bir ezan ama ruhun anlar. O burada, gecenin farkı da burada saklıdır. Çünkü gündüz hislerin arasında boğulursun ama gece, gece Allah seni kalbinle baş başa bırakır. Ve kalbin yalnız kalınca hakikati daha net duyar. Belki birden içini huzur kaplar, belki tarifsiz bir minnettarlık hissedersin. Sebep arama. Çünkü Allah'ın varlığını hissetmek için bazen hiçbir şeyin olması gerekmez. O zaten hep vardır, sadece sen sustuğunda duyulur. Düşünsene, seni yaratanın sana sessizce yaklaştığını, ne yapsan hak edemeyeceğin bir rahmetle sarıldığını. İşte o an secde bile kıyafetsiz kalır yanında. Çünkü sen artık şekille değil, hal ile kulluğa girmişsindir. Bu gece böyle bir ana açık ol. Sadece hissetmeye niyet et. Ellerini açmana bile gerek yok. Bir kalp titreyişi yeter. Çünkü Allah'ın dokunuşu ne fiziksel ne de sözel. Sadece ruhsaldır. Ve o dokunuş seni öyle bir değiştirir ki, sabah kalktığında hiçbir yara aynı acıtmaz. Çünkü artık içinde bir hatırlayış vardır. Ben Allah'a dokunamasam da O bana dokundu. Unutma. En büyük yakınlıklar sessizlikte doğar ve Allah ile en derin bağlar konuşarak değil, hissederek kurulur.
Bazı uykular dinlendirmez, dönüştürür. Çünkü o uykuya sadece gözlerini değil, kalbini de kapatırsın. Ve sabah olduğunda, aynaya baktığında aynı yüzü görsen de içinde başka bir sen uyanmıştır artık. İşte bu gece, öyle bir gece olabilir. Teslim oldun, sustun, hissettin. Ve şimdi bu içsel yolculuğun meyvesini alma vakti. Çünkü Allah'a yaklaşan hiçbir kul aynı kalmaz. Sen farkında olmasan da bu gece boyunca bir şey değişti. Kırgınlıkların çözülmedi belki ama içindeki bağışlama büyüdü. Cevaplarını bulamadın belki ama artık o sorularla savaşmıyorsun. Ve en önemlisi kendinle olan kavgan biraz daha dindi. İşte gerçek dönüşüm budur. Değişim her zaman bir karar anıyla başlamaz. Bazen sadece sessizce Allah'a yakın olmak sana yepyeni bir bilinç kazandırır. Artık olaylara bakışın, insanlara verdiğin tepkiler, hatta sabahın ışığını karşılama biçimin bile değişir. Çünkü bir kul geceyi Allah'la geçirirse gündüzü de Allah'la yaşar. Ve bu öyle bir hediyedir ki kimse fark etmez ama herkes hisseder. Bakışların değişir, sözlerin yumuşar. İçinde taşıdığın o görünmeyen huzur karşındakine bile iyi gelir. Bu yüzden bu gece sadece bir uyku değil, bir terk ediş, bir kabul, bir içsel teslimiyet gecesi. Ve sabah gözlerini açtığında belki dünya aynı kalacak ama senin ona bakışın artık başka olacak. Çünkü artık sadece yaşayan biri değil, uyanmış biri olacaksın. Allah kendine yaklaşan kullarını gizliden gizliye değiştirir. Onları yeni bir kalple, yeni bir bakışla sabaha uyandırır. Ve sen o sabaha, iyi ki sustum, iyi ki hissettim, iyi ki Allah'a yaklaştım diyerek uyanırsın. Unutma, gece seni karanlıkta bırakmaz. Eğer Allah'la uyursan, ışıkla uyanırsın. Gecenin ortasında sessizce açılan bir kalp, konuşmayan ama hisseden bir ruh ve her şeyin ötesinde Allah'a yaklaşmak için çırpınan bir yürek. Eğer bu videoyu buraya kadar dinlediysen, bu geceyi sıradan bir uyku gecesi olarak geçirmemeye karar vermişsin demektir. Ve bu çok ama çok kıymetli bir karar. Çünkü gece herkes için aynı değildir. Kimi için bir kaçış, kimi için bir ağırlık. Ama senin için bu gece bir yaklaşma oldu. Allah'a yaklaşma, kendine dönme, kalbine yumuşama. İçinde tuttuğun her şeyi tek kelime etmeden Rabbinin huzuruna bırakabildin mi? Eğer bir an bile kalbin titrediyse, birkaç saniyeliğine bile Allah'ı hissettinse, Bil ki o sana çok daha yakındı. Sen fark etmeden dokundu. Sen dile getirmeden duydu. Sen istemeden verdi belki de. Bu gece bir yolculuktu. Gözlerini kapatmadan önce kalbini açmaya çalıştığın bir yolculuk. Ve unutma, Allah geceleri seven kullarına ayrı şefkatle muamele eder. Çünkü onlar onu sadece görmekle değil, karanlığın içinde hissetmekle bulurlar. Şimdi yatağına uzanırken ne kadar yorgun olursan ol, bir teşekkür fısılda içinden: Allah'ım, bu gece seninle olmak güzeldi. O zaman bileceksin ki hiçbir duan cevapsız kalmadı, hiçbir sessizliğin boşa gitmedi ve hiçbir gözyaşın sahipsiz değildi. Rabbine teslim olarak uyuyan sabaha daha güçlü uyanır. Çünkü Allah'a emanet edilen kalpler uykuda bile korunur, sevilir, şifalanır. Bu gece uykuya sadece bir beden değil, bir ruh, bir teslimiyet, bir aşk dalacak. Ve o ruh sabah başka bir sen olarak uyanacak. Allah seni korusun ve bu geceyi kalbinin unutmaması gereken bir geceye çevirsin.